Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Netflix'te projeksiyon sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Netflix'te ayarları açın. Sistem güncellemesi veya yazılım güncellemesi öğesini seçin. Mevcut güncellemeleri kontrol edin ve yükleyin. Netflix'i tekrar deneyin. Onun dışında Netflix uygulamasını silip yeniden yükleyebilir, oturum açmayı deneyebilirsiniz. Onun dışında yapabilecekleriniz tabii ki Netflix'i doğru bir şekilde kullandığınızdan ve projeksiyon aletini kullanırken hata yapmadığınızdan projeksiyon cihazınızın ayarlarının tam olduğuna emin olun. Projeksiyon cihazınızı resetleyebilirsiniz ya da kapatıp yeniden açabilirsiniz. Sorununuzun düzelmediği durumlarda eğer projeksiyon cihazı kaynaklı bir hata olduğundan eminseniz, hata olmadığından eminseniz Netflix'in support bölümünden Netflix yetkilileriyle görüşme gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Netflix'teki projeksiyon sorununu nasıl çözebileceğinizi, neler yapabileceğinizi aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.